Patlamamış bir adet tazımız var halen. Çok iyi saldırı yaptık vallahi. Ben yaptım diye demiyorum. Güzel oldu yani.
Çok rahat, çok profesyonel.
Yeni bir videodan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda Lig Savaşı'nın ikinci günündeyiz. Birinci günü bildiğiniz üzere dünkü videoda yapmıştık ve dünkü videoda zaten durum kötüydü. İlk günden 39'a 33'lük bir skorla ayrıldık. Yenilgiyle ayrıldık yani. Rakip güzel saldırdı, ne yalan söyleyeyim valla. Güzel saldırdı ve şu anda 39 yıldız attılar. Genel olarak şöyle bir lig durumuna bakacak olursak da bir sıralamaya bakalım şöyle dostlar. An itibariyle 6. sıradayız. Onun dışında 1. sırada 45 yıldız atan, 2. savaşında 45 yıldız atan Tuyen klanı var. Sıralama bu şekilde. Şu klan sanırsam yani troll diyebiliriz. Köy binası düşük herhalde. Hesaplarla girmişler. O manada şanslıyız bakalım. Grupta durumlar bu şekilde. Güçlü rakiplerimiz var. İnşallah galibiyet kazanırız ve sıralamamızı yükseltiriz. Her neyse gelelim ikinci güne. İkinci günümüzde ise yine 3 tane savaşımı yapacağım. Herhangi bir 3 yıldız bir tane var. Aynen. O da 13 numaradan Kariye'ye atmış olduğu 3 yıldız. Turkish Boss atmış 3 yıldızı. Kendisini tebrik edelim ve şöyle bir yavaştan benim saldıracağım düzenlere bakalım dostlar. Saldırılara geçmeden önce sizlerden ricamız like atmayı unutmayın dostlar. Dünkü videoda demiştim 50 like bekliyorum diye. Bu videoda sizlerden 50 like bekliyorum. Like atmayı unutmayınız. Onun yanı sıra videomuzu izleyip de abone olmadan çok arkadaşımız var. Videomuzu izliyorsanız, beğeniyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yılbaşına kadar bir 2000 abone hedefim var. Bu hedefe yardımcı olursanız çok çok sevinirim diyerek yavaştan videomuza, saldırılarımıza geçelim bakalım. Evet, şöyle bir 3 numaraya bakalım abi. Bu düzene karşılık bir süper barbar saldırısı yapacağız yine. Klasik ordum yine görmüşsünüzdür illaki. Şifacılı 3 tane şifacım var yine elimde. Bu hesap biraz düşük olduğundan hem hero'lardan kastım koruyucu max değil ve ayrıyetten de hayvanlar max olmadığından dolayı klasik ordu barbar saldırısı yapıyorum 3 yıldız olması için. Onun dışında planımız ne burada dostlar? Planımız şu kartal topunun kara iksir sondasının olduğu yere Zeppelin'i indirmek olacak. Orasını söyleyeyim. Buradan çoklu cehennemler, öfke kulesi, saçar alabilirsem saçarı alacağım, kaya saçarı. Onun dışında buradaki X yayında almayı planlıyorum. Planlar bu yönde. Ondan sonrasında ise saat 9 noktasına doğru bir ilerleyiş yapıp belediye binasına doğru ilerlemeyi planlıyoruz. Planlar bu yönde. Bakalım inşallah 3 yıldız alırız. Öfke kulelerinden en az birini indirmem lazım. Ya şuradaki ya da şuradaki. Zaten ikisini birden indirirsek çok güzel olur. Bakalım öyle bir şey gerçekleşecek mi?
A few minutes later.
Püskürtücü var burada, patlatıcı. Ona dikkat etmem lazım. Onun dışında dostlar şöyle yavaştan saldırıya geçeceğim hemen. Evet abi, her şey hazır mı? Her şeyimiz hazırdır. O zaman let's go.
Evet, saldırıya geçtim. Şöyle bir şuradan barbarları. İki tane barbar atacağım yine. Ondan sonra hocam şuralardan balonları bırakalım. Birer ikişer tane. Şöyle bir barbar daha atayım. Zeppelin'i de gönderdim orada dostlar. Tamamdır. Zeppelin ilerliyor. Şurada bir görünmezlik. Şurada klonları kullandım. Öfke büyüsü. Ardından bir görünmezlik daha atabiliriz. Sonrasında şurada bir görünmezlik daha attım. <clears throat> Diğer görünmezliği atalım. Güzel. Şuradaki kaya saçarı indirir miyiz lan? Vurun lan oraya. Kaya saçarı alamadık. Öfke Kulesi'nin ikisini birden almışız. Çok iyi abi. %30'luk bir değer elde ettik. Efsane güzel. Şimdi kral, kraliçe, buz golemi. İki tane barbar. Şuradan da titanı attım. Arkasına da şifacıları atacağım yavaştan şöyle. Bir tane kelle avcısı, arkadan da şifacıları bıraktım dostum. Tamamdır. Çok iyisin sen. Evet abi, kralın özelliği gelecek. Erken geldi biraz. Bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim. İlerliyor kral. Onun dışında şuradan bir temizlik yapalım yine. Tamamdır. Belediye binasının orada koruyucu özelliğini kullanacağım. Kelle avcıları ile birlikte. Şöyle koruyucu özelliği için hazırlık yapıyorum. Tamamdır abi. Şimdi ilerleyiş sürüyor. Şurada bir koruyucu özelliği gelsin bro. Çok iyi. Şimdi şu arka tarafı ise Royal Şampiyon'la alacağım. Yalnız belediye binasına kraliçenin dönmesi lazım. Tamam. Son anda döndü gerçekten. Ondan sonra belediye binasını kesiyoruz orada. Güzel haber. Belediye binasını bir alırsanız iyi olacak. Vur lan artık hadi. Şuradan şampiyon oynadım hocam. Bir tane kırıcı attım oradan formaliteden. Bir tane daha kırıcı atalım. Kırıcılar salak gibi yerde çalıştı. Bir buz büyüsü Royal Şampiyona. Kraliçenin özelliği geldi. Kelle avcısını attım. 3 yıldız geldi bence ya. 5 tane daha barbar var. Orayı da alt tarafı temizleriz. 5 tane barbarla da. Aynen öyle. Çok iyi. Titan da iskeletleri aldı. Çok iyisin sen. Evet, ilk savaşımızda güzel bir 3 yıldız patlatmış olacağız. Kraliyetin özelliğini de kullandım ve şu şekilde 3 yıldızı alıyoruz dostlar. Gayet güzel oldu. Temizliği güzel yaptık. 2 tane öfke kulesini indirdim girişte. O da ayrıyetten güzel oldu zaten. Bu şekilde 3 yıldızı aldık. Diğer savaşımıza geçiş yapalım bakalım.
Gelelim diğer savaşımıza. İkinci savaşımızda rakibin 11 numarasına saldıracağız. Böyle bir düzen mevcut dostlar. Şimdi abi buraya ne yapacağız? Bu düzene karşılık bir Blizzard Lalo saldırısı yapacağım. Namı değer süper büyücülü tazı balon saldırısı. 2 tane buz tazısı aldım. Bir tane titan var elimde. Planımızı anlatalım yavaştan. Şimdi planım şu şekilde olacak dostlar. Şuradaki bomba kulesini görüyorsunuz. Bu bomba kulesinin tepesine kaya balonu ile birlikte bir ilerleyiş yapacağız. Kaya balonunu buradaki bomba kulesinin tepesine göndereceğim. Şurada okçu kulesini iki tane balonla keseceğiz. Şampiyonun görmeyecek şekilde ise Tesla falan çıkmaz inşallah şuralarda, yoksa sıkıntı yaratır. Bomba kulesine de şeyi göndereceğim dediğim gibi kaya balonunu. Kaya balonu bomba kulesi indirdikten sonra Zeppelin diyorum ya. Kaya balonundan Zeppelin'e geçtik bir anda. Kaya balonunu burada açacağım dostlar. İçinden süper büyücüler çıkacak tabii ki de. Ondan sonra belediye binası saçar falan fıstık derken burayı almayı planlıyorum. Belediye binasının oradaki büyük kulesini de indirmemiz lazımdır. Onu da söyleyeyim. Sonrasında ise saat 12 noktasına doğru bir hero yürüyüşü yapacağım. Amacım şuradaki merkezdeki çoklu cehennemlere girmek olacak. Buraya zaten hero'ları atarsam 3 yıldız gelebilir illaki. Saat 3 noktasından da bir Lalo saldırısı, tazı balon saldırısını yapacağız. Bu şekilde 3 yıldız almaya çalışacağız yani kısacası. Onları söyleyeyim. Planımız budur. Yavaştan saldırıya geçelim o halde. Evet dostlar, şöyle bir savaşımıza geçelim bakalım. Şimdi hocam kaya balonu zaten aktif halde. Şuradan iki tane balonumuzu atacağım. Bak orada Tesla çıktı, ne dedim ben? Çıkar dedim. O yüzden birkaç tane daha balon kullandık mecburiyetten. Şuradan kaya balonunu atalım. Kaya balonu bomba kulesine ilerledi. Çok iyi. Şurada da indirelim hocam biz. Öfke büyüsü kullandım. Şurada bir öfke büyüsü daha, pardon öfke büyüsü demişim. Görünmezlik büyüsü. Bir görünmezlik daha dostum. Çok iyi, öfke kulesini de aldık orada. Sonuncu görünmezliği de attım. Royal Şampiyon'u da kestik. Tamamdır. Çok iyisin sen. Şimdi Klan Kalesi'nin hepsini çıkaramadık. Orası biraz sıkıntı. Her neyse şuradan biz kralımızı kraliçeye oynayacağım. Ondan sonra şuradan da Titan'ı oynayabiliriz. <clears throat> Tamamdır. Kahramanlar içeri girdi en azından. Şurada bir kırıcı göndersem kırıcı yani fena değil. Güzel yerde çalıştı aslında. Bir kırıcı daha göndereceğim. O da güzel yerde çalıştı sayılır. Şurada bir buz büyüsü monolitte tamamdır. Şuradan şampiyon atacağım. Yavaştan tazı balon saldırısına da şuradan geçelim dostum. Tamamdır abi. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Şurada bir buz büyüsü.
Ondan sonra koruyucunun da özelliğini şurada basacağım. Çok iyisin sen. Arkadan minyonları atalım şöyle dostum. Kraliçenin özelliği geldi. Son anda aldık orayı. Şurada bir hız büyüsü daha kullanacağım. Arkadan balonlar. Gayet güzel. Rakip kraliçeyi de aldık bu arada. Çok iyi gidiyoruz lan. 3 yıldız geldi herhalde buradan ya. Rahat bence. Aynen. Patlamamış bir adet tazımız var halen. Çok iyi saldırı yaptık vallahi. Ben yaptım diye demiyorum. Güzel oldu yani. İki tane buz büyümüz var. Onları da kullanacağız aga. Kullanmaya gerek kalmadı zaten. Buz tası dondurdu orayı. Şurada bir buz büyüsü artık gider. X yayını dondurdum. Bir tane daha dondurayım orayı. Zaten dondurmamız var. Ki iskeletlere de şeyleri attım. Zehir büyüsünü attım ve 3 yıldızı bu şekilde almış olduk. Gayet güzel. Şurayı da gözümden kaçmadı. Oraya da kelle avcısını bıraktım dostlar. Süreden kalmayacağız bu şekilde. Gayet güzel oldu bu. Evet, 2'de 2 yaptık. Dünkü videonun birinci günün hırsını bu videoda çıkarıyoruz resmen. Güzel bir saldırı oldu. Beğenmişsiniz umarım siz de. Dediğim gibi beğendiyseniz like'lara abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu paylaşalım. Like atalım. Sizlerden isteğim bu yönde. Destek verirseniz çok çok sevinirim diyerek diğer savaşımıza bir geçiş yapalım bakalım. Gelelim 3. savaşımıza. Son savaşımızdayız. Bu savaşımızda ise 6 numara işaret bırakmıştım. 6 numarayı bir şöyle gözlemleyelim bakalım. Gözcülük yap dedim. Düzen bu şekilde dostlar. Bu düzene ise bir süper barbar saldırısı yapacağım yine. Okçuları zeplinlere indireceğim. Planımızı bir kısaca anlatayım. Şimdi abi şu merkezdeki öfke kulesinin şuradaki inşaat kulübesinin tam o araya indirmeyi planlıyorum. Ortaya indirmeyeceğim. Dediğim gibi bomba falan vardır veya kasırga vardır. Biraz daha güvenli liman olsun diye şunun tepesine veya X-Y'nin tepesine doğru indirmeyi planlıyorum. Orada klonları kullanacağız. Hedefim kartal topu, cehennem kuleleri. Hepsini alabiliyorsak mümkünse onların hepsini almak. Onun dışında öfke kulesi, bir de arkasındaki zehir kulesini alırsam tadından yenmez yani, bunları söyleyeyim. Onun dışında yine belediye binasına doğru bir kahraman yürüyüşü yapacağız. Belediye binasını sağ salim alırsak, okçular da istediğimiz temizliği yaparsa buradan çok rahat bir 3 yıldız alacağız gibime geliyor. Bakalım 3. savaş. 3. savaşta 3 yıldız olursa tadından yenmez tam tamına. 3'te 3 yapmış oluruz. Her neyse son kontrolleri bir yapayım. Sonrasında ise savaşımıza geçiş yapalım bakalım. Şöyle son kontrolleri yapıyorum ve her şeyimiz hazır. Tamamdır. Şöyle saldırıya geçtim. Hadi bismillah diyelim. Evet, geliyoruz buralar. Şimdi şuradan bir tane barbar bıraktım. Bir tane de barbar şuradan atayım acı. Ondan sonra şuralardan balonları bırakacağım. Tamamdır. Şuradan da zeplini saldım gitti. Çok iyisin sen. İlerleyiş sürüyor. Zeppelin ilerliyor. Şurada indireceğiz. Klonları kullandım. Öfke büyüsü. Şurada bir görünmezlik daha attım.
Bir görünmezlik daha dostum. Tamamdır, gayet güzel. Şöyle bir görünmezlik daha atacağız. Sonuncu görünmezliği de atalım şöyle. X yayını aldık en azından orada. Gayet güzel. Zehir kulesini alamadık. Yapacak bir şey yok yani. Biraz erken indi çünkü Zeppelin. Onun dışında güzel temizlik yaptık. Şuradan girişimizi sağlayacağım. Buz golemi, Titan, kraliçe ve koruyucu. Tamamdır. Güzel. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. Evet, ilerleyiş sürüyor. Arkadan şöyle şifacıları da atayım. Tamamdır aga. Titan orada iskeletleri aldı. Gayet güzel. Şuradan bir kırıcı, bir tane daha atayım kırıcı. Kralın özelliğini bastım. Monolite takılmasın diye. Bir yine takıldı biraz. Neyse, sıkıntı yok. Kelle avcısı attım ama kelle avcısı Royal Şampiyon'a gidemeyecek herhalde. Ya da gider mi bilmiyorum. Şurada bir koruyucu özelliğini yapıştırdım dostum. İçeri girmesi lazım kraliçenin. Tamam, gayet güzel. Şuradan şampiyonu monolite gönderdim. Okey, orası da. Şurada bir buz büyüsü. Ondan sonra ilerleyiş sürüyor tam gaz. Son bölüm kaldı şimdi. Orayı da barbarlarla almamız lazım. Buz büyümüz yok. Orası kötü. Buz büyüsünü kullandık. Şuradan Royal Şampiyon'a doğru bir ilerleyiş yapacağım ama Royal Şampiyon'u bir görmemiz lazım artık. Kelle avcısını göndermiştim. Kraliyetin özelliği geldi. Hadi be oğlum. Hadi lan vurun. Şampiyona vurun ya. Şampiyonu da aldık şu anda. 3 yıldız geliyor mu? Gelmesi lazım. Kraliçenin özelliği var. Bence geldi ya. Şu arka taraf sıkıntı. Bir tane minyon kullandım. Topu orada. Mantıklı oldu. Orayı indireceğiz. Şurada okçuları kullanayım. İksir toplayıcısına. 3 yıldız geldi bence. Kraliçenin özelliği var. Aynen öyle abi. 3'te 3 yaptık. Çok güzel bir lig günü geçirdik yani. İkinci günde 3'te 3 yaparak, bütün saldırıları 3 yıldız yaparak klana tam destek, full destek verdik. 10 saniye kala 3 yıldız alıyoruz. Gayet güzel bir saldırı oldu bence. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Şöyle bir çıkış ekranına geçelim hemen. Evet, 6 numarayı da 3 yıldız yaptık ve son durumda dostlar. 6 savaşımızın 4'ünü 3 yıldız yaptık. 3 tane üçlük benden geldi. Gayet güzel. Nefes aldık diyebilirim yani 3 yıldızlarla. Güzel oldu yani. Onları söyleyeyim. Sıramız değişmemiş. Ona bakacak olursak da. Grupta son durum bu. 3. gün, 3. lig günü savaşında gününde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.